Ülkemizde bu sabah darbe yaşandı ve Ekrem İmamoğlu antidemokratik bir şekilde, hukuksuz bir şekilde gözaltına alındı arkadaşlarımızla birlikte. Murat Çalık ve Emrah Şahan'la birlikte ve ekibiyle birlikte gözaltına alındı. Daha önce darbe girişimlerinde bulunan siyasal iktidar bu sabah artık fiili darbeye dönüştürdü. Fındıklı halkı olarak bugün gündüz sokaklarda bu darbeye karşı sesimizi yükselttik ve demokrasiye sahip çıkmak için yola çıktık. Fındıklı Belediyesi olarak ve belediye başkanı olarak meclis üyelerimizle birlikte artık adalet nöbetine başladık. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımız çıkana kadar, özgürlüklerine kavuşana kadar ve bu ülkede demokrasi inşa edene kadar adalet nöbetimizi ve adalet mücadelemizi, özgürlük mücadelemizi sürdüreceğiz. Tüm halkımızı belediye meclis üyelerimizle yürüttüğümüz bu adalet nöbetine desteğe çağırıyoruz. Bizi burada ziyaret edebilirsiniz. Yarın, öbürsü gün yine süreci değerlendirerek eylemlilik içerisinde olacağız. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olan Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmak bizim belediyecilik görevimizdir aynı zamanda. Yerel yönetimlerin ve demokrasinin inşa edilmesi için, demokratik yerel yönetimlerin inşa edilmesi için bu bizim için bir görevdir. Ve halkımıza bu yürüttüğümüz adalet nöbetine meci ile katılmalarını, herkesin herkesin yapacağı tatlı, börek, çörek ve etkinliklerle ve akşamları da tulumumuzla birlikte e, burada bizle birlikte omuz omuza olmaya çağırıyoruz. E, darbelere karşı her zaman demokrasi ve özgürlükleri savunacağız. Bunun için halkımızın bizleri ve demokrasiye sahip çıkmasına sesleniyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.